Olmuyor, gel artık yar, sensiz dünya bana dar. Yokluğun bana zarar, sol yanımda yaram var. Şefam şeva taridaye, kes halimin nezane. Delale çuyenaye, va dünya çıkazalme.
Gitme dedim sana, gitme gitme. Yakma bu ömrümü sen ellerinle. Dar bir sokakta elimde poşetle, bile bile de kendine muhtaç etme. Dün de böyleydi, bugün de böyle. Masallar eskide kaldı be anne. Gidenlere gel demiyorum ben de. Ben eski ben olamıyorum işte. Tek başıma çekiyorum onca derdi. Alışmaya çalışıyorum işte.
Koskoca dünyada ben bir tek seni istiyorum. Çok saçma geliyor be.
Hiçbir şeyin bir anlamı yok artık. Senin dediğini söylüyorum işte. Aşk illetine kapıları kapattı. Hadi beni bana bırakıp yine gitsene. Vazgeç artık lan, rol yapma bana. Kapanmayan yaralarım var hala. Zar zor baş ediyorum acılarımla. Beni sevmek zor geldi galiba. Suçlu gözüyle bakma lan sen bana. Sen bizi sürükledin bu durumlara. Can yakıyor.